وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allahu Azze ve Celle cenneti yarattığı zaman Cebrail'i çağırarak diyor ki: Git ve cenneti gez, oraya bir bak diyor. Cebrail aleyhisselam cenneti gezip oradaki güzellikleri görüp Allah'ın huzuruna geri geldiği zaman diyor ki: Rabbim senin izzetine yemin olsun ki buradaki nimetleri duyup da görüp de buraya gelmek istemeyen hiç kimse yoktur diyor. Allahu Azze ve Celle oranın, yani cennetin etrafını nefsin kerih gördüğü şeylerle donattı diyor. Yani nefse ağır gelen, kerih derken ağır gelen şeylerle donattı. Sonra Cebrail'e tekrar gitmesini emretti diyor. Allah Resulü diyor ki Cebrail tekrar gitti, cenneti gördü ve dönünce dedi ki: Rabbim izzetine yemin olsun ki korkarım ki buraya kimse giremeyecek dedi. Sonra Allah Azze ve Celle cehennemi var etti ve Cebrail'i gönderdi. Cebrail aleyhisselam orayı görüp baktıktan sonra dedi ki: Rabbim izzetine yemin olsun ki korkarım, yani estağfurullah, izzetine yemin olsun ki burayı duyup da buraya hiç kimse gelmeyecektir diyor. Yani gelmek istemeyecektir. Sonra Allahu Azze ve Celle oranın etrafını nefse hoş gelen şeylerle donattı diyor. Cebrail aleyhisselam gezip geldikten sonra, görüp geldikten sonra diyor ki: Rabbim izzetine yemin olsun ki korkarım buraya girmeyen kalmayacak diyor. İşte bu hadis-i şerif bizim hayatımızın bir düsturu olsun kardeşler. Yani cennete gitmek istiyorsak bileceğiz ki bunun etrafında bir takım zorluklar var. Bu yol dikenli. Bu cennete giden yolun üzerinde birçok engeller var, dikenler var. Canımızla, malımızla, sağlığımızla veya evlatlarımızla imtihan edileceğimiz birçok imtihan var buralarda. Ama bunun sonunda da selamet var. Öteki tarafta da nefsimizin peşinden gittiğimizde, hevamızı ilah edindiğimizde bu dünyada sahte bir mutluluk var. Sahte bir mutluluk. Ama bunun akabinde de biliyoruz ki elim bir azaptan bahsediliyor. Tercih tamamen insana bırakılmış. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede der ki: فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Biz insana iyiliği de kötülüğü de ilham ettik. Yani öğrettik. Bundan sonraki tercih insanındır. Dilerse hidayet yoluna yönelir, dilerse nefsini ilah edinerek dalalet yoluna yönelir. Allah burada kulunu zorlamamıştır. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Bakara suresinde la ikraha fid-din diyor. Dinde zorlama yoktur. Yani illa İslam'a girmek zorunda değilsin.
İslam'a girersen sana vaat edilenler burada. İslam'ı tercih etmezsen tehdit edildiğin noktalar da burada. Tercih sana bırakılmış. Onun için kardeşler bu hadisi şerifleri hatırlayarak hayatımızda karşılaştığımız zorlukların üstesinden böylece gelmeye çalışalım. Bilelim ki bütün imtihanların akabinde muhakkak bir kolaylık olacak. Ve karşılaştığımız her türlü musibet bizim için ecre dönecektir. Tıpkı Allah Resulü'nün haber verdiği üzere müminin haline şaşarım diyor. Ayağına bir diken batsa, sabretse bunun karşılığında bir ecir vardır. Bu en ednası, yani en küçüğü. Kaldı ki bunun dışında başımıza gelebilecek her türlü şeye şayet sabredersek muhakkak bir ecir vardır. Bu bizi cennete götürecek olan önemli bir basamaktır. Allah merhamet etsin Ebu Said Hoca'nın cennetle alakalı çok sık dersin başından beri ifade ettiğim cennet temenni ile elde edilmez sözünü de şöyle zihnimizin bir tarafına yazalım kardeşler. Bu kendisinin uğrunda bir şeyleri feda etmemiz istenilen bir yerdir. Cennet uğrunda bir şeyleri feda etmemiz istenilen bir yerdir. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: Ela inne sil'atallahil gâliye. Dikkat edin, Allah'ın malı pahalıdır. Ela inne sil'atallahil cenne. Dikkat edin, Allah'ın malı cennettir diyor. Yani o pahalı şeyler ucuz şeyleri feda etmekle elde edilmeyecektir kardeşler. Pahalı ve değerli şeyler ucuz şeyleri feda etmekle elde edilmeyecektir.
Değerli kardeşlerimiz, ülkemizin birçok yerinde sürdürmekte olduğumuz tevhid davetini, imanı, küfre, tevhidi, şirke, iyiliği, kötülüğe üstün kılmak için sosyal medyada da sürdürmekteyiz. Siz de Yarpuz İslami Araştırmalar Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak tüm hatiplerimizin derslerine ulaşabilir, tevhid davetinin başkalarına da ulaşması için kanalımızı paylaşıp bu davete ortak olabilirsiniz.